Zafer Şahin, 1986 doğumluyum, Sivaslıyım. Lise mezunuyum. 17 yıldır Tatbak'ta görev yapmaktayım. Biz Tatbak olarak İstanbul Anadolu yakasında 81 tane şubemiz var. Ümraniye bölgesinde de 4 tane şubemiz var. Talep ve potansiyel doğrultusunda burada hizmet veriyoruz. Lise bittikten sonra askere gittim. Askerden sonra geldiğimde Tatbak firmasında göreve başladım. Daha önce marketçilik sektöründeydim. Pastanecilik olarak da tecrübem vardı. Kurumsal bir firma olduğu için bu firmayı tercih ettim. Tatbak firma olarak tüm ürünleri kendi imalatı olan bir firma. Baklava kategorisi, yaş pasta, sütlü tatlı, özellikle son dönemlerde çikolata, tüm ürünler kendi imalatımız. Fabrikadan halka satış yapıyoruz. Ümraniye'de mağaza sorumlusuydum. İhtiyaç doğrultusunda bölge sorumlusu olarak atandığımı telefonla bana bildirdiler. Benim için sürpriz oldu. Mutlu oldum çünkü rakip olarak da yine bölge sorumlusu adaylar vardı. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemediğim bir anda performans doğrultusunda bölge sorumlusu oldum. Ümraniye'de esnaflık yapmaktan memnunuz. Bu bölgede 4 tane şubemiz var. Beklentimizi tam olarak hem cirosal hem müşteri hizmet anlamında, memnuniyet anlamında karşıladığı için Ümraniye'de olmaktan, buradaki halka hizmet vermekten mutluyuz.
Eğitimini sonlandırmış gençlerimiz iş hayatına atılmışlarsa öncelikle yaptıkları işi sevmesini ya da sevdikleri işi yapmasını öneriyorum. Çünkü sevmediği bir işte çalışmak hem insanı hem ailesini hem çevresini huzursuz, mutsuz eder. Yaptığı işi severse hayatı boyunca mutlu olur. Belediye Başkanımızın Ümraniye bölgesinde hizmet veren esnafları tanıtım ve önemsediğini gösteren böyle bir çalışma yaptığı için kendilerine ve ekibine teşekkür ederiz. Bizleri de unutmadığı için ayrıca teşekkür ederim.